Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önceden ve kaç gün sonra Nevşehir'e gelmiştim. Yaz tatili değil biliyorsunuz. Okuldan izin aldım ama birazcık oldu tabii ki de. Yani Nevşehir'e gelince dayımgile geldik. İlk gelişimiz, yani bugün ilk gelmedik. Birazcık yüksek, biraz da alçak. Dayımın papağanlarını göstereyim size. Papağanı. Bir tane daha var ama ona boyum yetmez. Ondan sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Dayımgilde ne var biliyor musunuz? Benim 1 yaşındaki kuzenim. Kardeşim de var biliyorsunuz. Bazı videolarımda o da vardı. 1 yaşında ama çok tatlı. Göstermek isterdim de dayım izin vermiyor. O da <laughs> şey olur diye. Ondan pek burada çekmeyeceğim. Ondan da hayran kalırsınız. Yani çekmek istemedim. Hep sonra görüşürüz. İstanbul'da görüşürüz. Bay bay.